Kur'an-ı Kerim, insanlığa rehberlik eden ilahi bir kitap. Ancak bu kutsal metin sadece manevi yolculuklarımız için değil, aynı zamanda bilimsel bir bakış açısıyla da incelenmesi gereken bir mucize. Bugün Kur'an'da yer alan bilimsel mucizeleri modern bilimin ışığında inceleyeceğiz. Şimdi arkanıza yaslanın ve bu eşsiz keşif yolculuğuna katılın. Hazır mısınız? Evrenin yaratılışı ve genişlemesi. Evrenin kökenine dair en büyük bilimsel teori nedir? Tabii ki Big Bang teorisi. Peki Kur'an bu konuda ne diyor? Zariyat Suresi 47. ayette şöyle diyor. Biz gökyüzünü kudretimizle bina ettik ve şüphesiz onu genişletmekteyiz. Big Bang teorisine göre evren bir patlamayla başladı ve o günden beri genişliyor. Bu teori ancak 1929 yılında Edwin Hubble tarafından doğrulandı. Ancak Kur'an bu gerçeği 1400 yıl önce açıkça ifade etmişti. Sizce bu sadece bir tesadüf mü? İnsan yaratılışı. İnsan kainatın en büyük mucizelerinden biri. Kur'an'da insanın yaratılışı detaylı bir şekilde anlatılıyor. Müminun suresinin 14. ayetinde şöyle deniyor. Sonra nutfeyi bir alaka yaptık, sonra alakayı bir mudga yaptık. Burada nutfeyi, yani döllenmiş yumurtayı, ardından rahme tutunan alaka evresini ve son olarak embriyonun bir mudga haline gelişini görüyoruz. Bu aşamaları modern bilim ancak ultrason teknolojisiyle net bir şekilde ortaya koydu. Daha ilginç olanı ise Zümer suresinde bahsedilen üç karanlık evre. O sizi annelerinizin karınlarında üç karanlık içinde yaratmaktadır. Bilimsel olarak bu evreler karın duvarı, rahim duvarı ve amniyon sıvısı olarak açıklanır. 1400 yıl önce böyle bir bilgiye sahip olunabilir miydi? Dağların sabitleyici görevi. Dağlar. Yeryüzünün sessiz bekçileri gibi görünse de aslında yeryüzü dengesinin en önemli parçalarıdır. Kur'an, Nebe suresinin 7. ayetinde dağlar için şöyle der. Dağları da sabit bir kazık yapmadık mı? Jeoloji bilimi, dağların yüzeyden çok daha derinlere uzanan köklere sahip olduğunu ve bu köklerin yer kabuğundaki tektonik hareketleri sabitlediğini keşfetti. Dağların bu önemli işlevi ancak 20. yüzyılda anlaşılabildi. Peki Kur'an bu gerçeği nasıl bu kadar net ifade ediyor? Denizlerin birleşmemesi. Rahman suresinin 19 ve 20. ayetlerinde şöyle bir ifade geçer. İki denizi birbirine kavuşmak üzere salıvermiştir. Fakat aralarında bir engel vardır. Birbirine geçip karışmazlar. Modern bilim bu fenomeni haloklin etkisiyle açıklıyor. Farklı yoğunluk, sıcaklık ve tuzluluk seviyesine sahip iki deniz, fiziksel bir sınır nedeniyle birbirine karışmaz. Bu bilimsel gerçek ancak 20. yüzyılda yapılan çalışmalarla anlaşılabildi. Fakat Kur'an bunu yüzyıllar önce haber veriyor. Güneş ve ayın hareketleri.
Kur'an'da kainatın düzenine dair işaretler de vardır. Rahman suresinin 5. ayetinde şöyle denir. Güneş ve ay bir hesaba göre hareket etmektedir. Güneşin ve ayın yörüngeleri modern astronomi ile tamamen kanıtlanmıştır. Evren, şaşmaz bir düzen içinde hareket eder. Bu düzen, fizik yasalarının mutlak bir şekilde işlediğini gösteriyor. Peki bu mükemmel sistem, size de bir yaratıcının varlığını düşündürmüyor mu? Bugün Kur'an-ı Kerim'in bilimle nasıl kesiştiğini birlikte keşfettik. Bu ayetler, Kur'an'ın ilahi bir kitap olduğuna işaret ediyor olabilir mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz, kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bilim, tarih ve kutsal metinlerin ışığında daha fazla keşif yapmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.